Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival böyle sezonu oynuyoruz. Yanımda Kaan ve Can var. Hoş geldiniz.
Bir daha. Bir daha.
Arkadaşlar şimdi bu seriye Kaan, yani kardeşim Survivor serisi, kardeşimle beraber Survivor serisi olacak. Yanımıza misafir olarak Can geldi. Belki her bölümde olmayabilir ama bazı bölümlerde olacak. Şimdi ben ağaç kesmeye başladım. Kaan sen et topla abicim.
Tamam kanka, ben de ağaç kesme. Ha, bak hangi ağaçlardan keselim ona göre belirli.
Fark etmez.
Buralarda çünkü sadece şu ağaçlardan çok fazla var. Bence bunlardan keselim.
Ladin mi?
He.
Abi yaksını çıktım. Baktım.
Bak en çok bunlardan var çünkü ben bunlardan keseceğim.
Can. Can.
Kaan abicim fazla bağırma.
Abi ölüyorum ölüyorum.
Tam beni duymuyor.
Yanında havuç ettim.
Hava mı köpeğe mi vurdun?
Evet. Öyle canısta.
Öl, boş ver. Kanka ben de geldim. Şuraya bir crafting table yapalım. Şunu yap şöyle.
Ya.
Şöyle durun. Bir dakika arkadaşlar. Şunu şöyle bir yapalım. Arkadaşlar Kaan'ın sesi iyi gelmeyebilir. Niye iyi gelmeyebilir? Çünkü yanımda oynuyor şu an. Silah yok mu? Aa, taştan olmuyor. Ne hayır. Ha şimdi geldi. Şundan bir tane yapalım. Balta da yapalım. Tamam hadi siz buradan Kaan. Kılıç falan yap abim, tamam mı?
Ya.
Heh.
Abi bana baksana.
Efendim.
Ben çok acıktım.
Tamam. Acıktın mı? Ben şimdi yemeğe girişeceğim.
Evet.
Can üstlerinde şey bırakma kanka. Ben şimdi yemek toplamaya gidiyorum. Bir de yatak yapalım.
Abi bak çok attım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada Keep Inventory'yi açabiliriz belki. Yani kesin değil ama. Şimdi Kaan çok öleceği için fazla bilmiyor. Yani nasıl diyeyim. Set çekene kadar açarım herhalde. Diamond set falan çekene kadar açarım. Bizim için önemli değil ama Kaan var. Değil mi Can? Yani bizim için önemli değil.
Açıkta ben.
Aynen öyle. Kaan arkadaş çünkü eşyalarını falan kaybettim. İyice sinirlenecek, geçecek böyle.
Aynen, bir de sinirlenme huyu var. Bu arada arkadaşlar Kaan'ın da kanalını aşağı açıklama kısmında bulabilirsiniz. Can'ın da var.
Abi
Evet Kaan söylüyor. Like de atmayı unutmayınız arkadaşlar. Eğer bu seriyi çok severseniz devam ettireceğiz yani. Zaten fazla abonemiz yok ama ailemizi büyütmeye çalışıyoruz işte. Bizim ailemiz büyürse, eğer bunu da söyleyelim Can. Eğer bu videoya konuşamadım. En fazla şöyle bir 10 izleme gelirse, yani zaten benim 12 şeyim var ya.
Canlı yayın açacağım bununla ilgili. Ve sizleri server'a alacağım. Yani bunu mutlaka izleyin. Sizleri server'a alacağım. Buna değil, bizim Can bir tane açacak değil mi Can?
Evet.
Şu sohbet. Şöyle düşürelim. Ölçek sohbet.
Abi sen neredesin?
Efendim abim. Ben yemek.
Arkadaşlar ben Kerim'in lafını şey yapayım, tamamlayayım. Ben bir server açacağım arkadaşlar.
Abi ben kayboldum.
Bu serverda da canlı yayın yapacağız. Yani bu serverda sadece sizlerle beraber oynayacağız.
Evet.
Yani haftada bir falan canlı yayını başlatırız arkadaşlar. O haftada bir de server'a girip herkes kendi gelişecek arkadaşlar.
Haftada bir değil. Haftada bir değil. Sen mesela olmadı hesabını bana verirsin kanka.
Tamam.
Ben açarım yani, ben her gün açarım ben.
Onu biz günleyelim ya böyle her şey. Mesela bugün hangi şey video çekeceğiz, bugün hangisini falan çekeceğiz falan diye. Mesela Wolf Team'i yarın çekelim.
Aynen.
Minecraft'ta ertesi gün çekelim. Egg Wars'ı o gün. Katil kimi falan öyle işte.
Evet arkadaşlar, bir de Egg Wars'ta çekeceğiz. Yani bütün bölümleri çekeceğiz. Minecraft'la ilgili katiliyim. Ama premium hesap olmadığı için Hypixel'de falan oynayamıyoruz. Ben kesin bak bu videoda size kesin söylüyorum. İki hafta sonra cuma günü ben premium alırım.
Tamam.
İniler kartım yok şu an.
Can. Ben sana dedi.
Benim iniler kartım yok şu an mesela. Canım var ama nasıl diyeyim, dur biraz daha toplayayım da. Canım var, o kendini alacak. Ben bütün siteleri buldum. Yani daha ben Can'la fazla konuşmadım ama alacaksın mı Can sen kesin?
Kanka sen alacaksan seni de yalnız bırakmak istemiyorum. Alacağım yani.
Yani ben kesin alacağım.
Tamam. O zaman ben de kesin.
Abi desene.
Şöyle bir yapalım. Bir dakika geleyim abim. Allah Allah, ben bunları düşürdüm. Ha şura mı? Ha şimdilik düştü.
Abi de.
Aa, akşam oluyor.
Abi de.
Akşam mı oluyor?
Aynen, time set çekmeyelim kanka şimdiden.
Can.
Çekmeyelim çekmeyelim, hayır.
Can.
Can seni çağırıyor.
Efendim.
Kaan.
Ne kanka?
Seni Kaan çağırıyor.
Arkana bak arkana.
Arkana bak diyor.
Git.
Bekle geliyorum. Neredesin?
Oo, ben öleceğim.
Ha dur kanka, dur dur.
Sen. Oku.
Kanka Kaan tabelaya bir şeyler yazmış.
Anlaşım. Oku oku.
Ne? E E D J J D 9987. Dur Kaan vurma, öleceğim öleceğim.
Vurma vurma.
Ya okumuyor benim.
Okuyor okuyor.
Okudum okudum.
Şey arkadaşlar, bu arada Kaan okuma yazması daha yok. Bu sene başlayacak birinci sınıfa. O yüzden yani fazla nasıl diyeyim, konuşamıyor da tam.
Niye konuşamıyor dersek şöyle şunu da bir öldürelim. Yani konuşmasında biraz gerilik var. Şöyle Kerim. Kanka sen neredesin? Koyun var mı etrafta?
Kanka odun topluyor. Kaan vallahi bilmiyorum. Bak gene.
Kanka maden var burada.
Biraz sonra gireriz. Bir taşa falan geçelim de.
Kaan sen neredesin?
Kanka Kaan da benim hemen arkamdaydı zaten.
Ben ne bilmiyorum.
Ben şuraları...
Kerim.
Bende taş var. Ama karnım çok aç.
Bak 4 stack. 4 stack full odun. Bir normal 16'lıkta normal odun var.
Kanka buralar iskelet kaynıyor. Kanka
Oğlum gel ya, ben burada bir tane inek buldum.
inek değil koyun lazım.
Tavuk da buldum.
Kanka ben şimdi bir time set çekeyim time.
Tamam çek ya, şimdi ne olacağı belli olmaz ya.
Aynen şimdilik çekelim. Kanka biz nerede? Ya da gelin şuraya. Şura düzlükmüş.
Kaan da beni yanına TP'le istersen, nereye gittiğini göremedik seni.
Tamam. Şimdiden TP'leyelim.
Ha tamam gördüm kanka seni, beni TP'lemene gerek yok. Kaan TP'letir. Şuradaki ineğe de kes.
Arkadaşlar buraya evimizi yapalım ilk bölümden.
Hii! Of bir canım var.
Dur bir dakika. Kanka ölme sakın. Ya da nerede öleceğini bul.
Ben kıyış baktım.
Ha, bakayım. Ha Kaan tahta kılıç yapmış. Bize yapma. Biz taştan yapacağız abim.
Ya ben ne?
Sen ne mi istiyorsun? Tamam arkadaşlar bu video fazla uzun olmayabilir. Çünkü internetim kötü. İnternetim kötü olduğundan nasıl diyeyim size, fazla uzun video yükleyemiyorum. En fazla 12 ya da 13 dakika. Kanka
Tamam ben aşağı taş toplamaya gidiyorum.
Abi de sen neredesin?
bende var gel.
Abi sen neredesin?
Var mı?
Ben seni çağıracağım abim birazdan yanıma.
Pene at. Ben sana ne dedim? Neredesin?
Tamam gel, TP atarım birazdan. Kanka şunun içine yemeklerini koy.
Olsun hemen biraz daha toplayayım da.
Kömür toplamaya gideceğim ben de.
Abi ben külüm buldum.
Kanka benim girdiğim yerde hep çakıl çıktı, şansıma bak ya.
Topla abicim.
Ama tutlat dedi.
Kanka ben karnımı doyurmam lazım. Şöyle bir yapalım.
Ben de.
Ocak yap ya.
Kanka yaptım yaptım.
Tamam.
Ben kılıç yapmıştım. Gelmedi mi? 1, 2, 3. Şunu da 4 alalım.
Sen bana yapma, ben kendim yaparım ya. O taşı
Ben
Yo herkes kendi yapacak zaten de.
bak. Ha.
Şunu ben bir yiyeyim sadece.
Abi,
Kanka.
Hı.
abi ben
Sen beni gördün mü?
Oğlum hemen yanıma crafting table koymuştum.
bütün oldum lan. Abi öldüm.
Kaan öldü. Neyse yanıma TP'leyeyim Kaan'ı. TP La dur. Kaan. Kerim'e gel. Abicim Kaan.
Hı?
Bak tam şu odunları topla sen. Kanka sen de bana odunlarını versene. Efendim.
Al.
Abi, beni onu bak gitti.
Olsun.
Kerim al.
Attım hepsini.
Şimdi de biz temeli atalım.
Bana taş at.
Al Kaan. Ya da dur.
Hayır hayır çocuk. Ne yandım? Çıkmam ben.
Aa, çubuk yapmam lazım. Kerim biraz odun atsana.
Kanka o zaman dur. Şurada oklar falan var.
Çubuk falan yapmam lazım çünkü.
Şunu attım ya. Ben biraz odun toplayayım, dur kayda da bakayım bu arada. Tamam, daha 9 dakika olmuş. 2-3 dakika daha sürdür. Evin temellerini atalım da en azından.
Aynen aynen.
Arkadaşlar bunu pazartesi çekiyorum belki. Yok pardon. Pazar çekiyorum. Pazartesi ya da bu akşam editleyebilirsem. Yani fazla montaj yapmıyorum ben. Olduğu gibi orijinal neyse atarım.
Sen taş. Çatarsana taş.
Taş atsana diyor Kaan sana Can.
Atayım. Al.
Ben kını
Attım.
sonra aç at.
Ne atsın?
Ağaç mı?
Ya
Al ağaç fidanı var.
ben böyle.
Balta.
Evet, balta kını.
Baltayla şey yapacaksın, kazma.
Evet.
Al bak bir tane de çubuk attım üstünde. Çubuk varmış.
Kanka ben şuraya küçük bir dur.
Ayı ayı.
O mu yapmış?
Bir tane bak. Bak. Abi bir tane abi abi.
Şöyle ben bir 30 tanesini alayım.
Sen ne istiyorsun Kaan? Balta mı?
Bak bak.
Kazma.
Can bir tane baktı.
Şundan mı atacaksın, yapacaksın?
Bak bunu bak.
Al.
Kanka ben bir dakika geçiyorum.
Hayır hayır sen al ben. Ama sen. Ver.
Sen git onunla taş topla. Buradan değil. Şuradan in bak gel. Şuradan in aşağı.
Hayır,
Oraya ev yapacağım abicim.
tamam. Yine basıyorum.
Sen uzağa git biraz. Ben seni TP'lerim ama ölme.
Abi bu olsa. Abi bu.
Tamam orada olsun hadi.
Ay.
Arkadaşlar biz yani şimdi bu kardeşimle Survivor serisi olacak. Can bizim konuğumuz. Belki gelir, belki gelmez. Ama kardeşim kesin olacak. Onda bir kusurumuz yok. Öldün mü?
O nerede?
Kanka ben bir tane sandık yaptım buraya. Üstündeki gereksiz ne varsa koy ya.
Tamam. Şuraya şöyle.
Tamam burayı düzelt, aynen şu alana yapalım buraya.
Kanka şimdi
Heh.
şunu şöyle şöyle yaparsak küçük bir ev olacak zaten, düzeltiriz sonra. Ben bir temelini atayım.
Abi sandık.
Sonra da videoyu bitirelim. Şurada kapısı olsun. 1, 2, 3, 4.
2, 3, 4. Gelin ya da burada bitirelim videoyu. Öbür sefere evimizi yaparız. Gel Kaan.
Tamam.
Gel sen de.
Hayır.
Kaan gel abim.
Hayır Batu. Hayır. Hayır.
Gel Kaan abicim. Hemen hemen yaparız zaten, gel. Şöyle bir yapalım. Gelin yanıma. F5 abicim şu.
Aldım aldım.
Hah.
Dur dur dur.
Gel yanıma, gel yanıma gel.
Abi dur.
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Abone olduktan sonra yanında bir zil çan olacak.
Ben bakıyorum.
Ona tıklayıp bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Öbür videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.